Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Senai Aksoy. Bugün size bayağı can sıkıcı bir konudan bahsedeceğim. Şişmanlık, kilo alma mevzuları diyelim. Şimdi bilinen bir şey var. Bütün dünyada şişmanlık oranları, insanların kilo ortalamaları gitgide artıyor. Bu neredeyse 100 yıldır devam eden bir şey var. Bu ülkemizde de böyle. Ülkemizde biraz daha fazla hatta. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre Avrupa'nın en şişman ülkesi artık Türkiye. Popülasyonun, yani toplumumuzun eğer fazla kiloluları da katarsak neredeyse %60'ı şişman. Bu aynı şekilde çocuklar için de söz konusu. Çocuk ve ergen şişmanlığında da en önde gelen ülkelerden biriyiz. Şimdi neden kilo alıyoruz? Kısaca yediğimiz harcadığımızdan fazla olduğu için kilo alıyoruz. Tamam, bu mevzu bu kadar basit değil belki ama kabaca böyle. Neden fazla yiyoruz? Çünkü artık besinlere ulaşmak çok daha kolay. Yani 1900 yılındaki bir insana göre neredeyse 3 katı daha rahat besine ulaşabiliyoruz. Nereye giderseniz gidin etrafınızda işte yiyecek var. İş yerinde, eve geliyorsunuz, sokakta, her yerde var. Bir de şu hani işlenmiş gıda, ultra işlenmiş gıda mevzusu var. Paketli gıdalar. Bakıyorsunuz sizi yedirmek için her şeyi yapıyorlar. Çok küçük miktarlara, hacimlere çok yüksek enerjileri artık sığdırabiliyorlar. Dolayısıyla oradan bir cips yediğiniz zaman bayağı bir kalori alıyorsunuz ve o kadar güzel kokuyor ki ve tadı da o kadar güzel ki adeta ye beni diyor. Şimdi şişmansak şişmanız, ne olacak yani diyebiliriz. Sonuçta herkes <laughs> Yunan tanrı heykeli gibi olacak diye bir kural yok. Ama bilinen bir şey var, sizin de bildiğiniz bir şey. Şişmanlığın genel sağlık üzerinde çok önemli etkileri var. Ne yapıyor? İşte kalp hastalıkları, felç, diyabet, ondan sonra tansiyon, uyku apnesi, eklem problemleri, ay belim ağrıyor, niye fazla kilom var? Bunları çok duyuyoruz. Tabii bizi ilgilendiren kısmı şişmanlıkla kısırlığın arasındaki ilişki. Evet, kısırlık konusunda da bazı problemlere yol açabiliyor. Çünkü arkadaşlar yağ hücresi adeta bir hormon üretim merkezi gibi çalışıyor. Evet, kendine has bazı hormonlar salgılıyor. Bu yeme, yememe, tokluk gibi şeyleri belirlerken östrojen de üretiyor bu yağ hücreleri. Ve dolayısıyla kadınlarda adet düzensizliklerinden, adet olmamadan, yumurtlama problemlerine, erkeklerde libido düşüklüğünden, işte sperm bozukluklarına kadar birçok probleme yol açabiliyor. Dolayısıyla bir doktora gittiğiniz zaman, doktor bey benim çocuğum olmuyor bir senedir. İlk söylediği şey hani kilo verin. Sanki kendisi hani süpermiş gibi bakıyorsun. Bayağı. Şimdi kilo verme konusu çok problemli bir şey. Bunu en baştan söylemek lazım. Neden? Çünkü vücudumuz kendisini her zaman sanki yarın dünyanın sonu gelecekmiş gibi kıtlık zamanlarına hazırlıyor. Yani sürekli olarak depoya bir şeyler atma, eğer olur da bir gün ihtiyacım olursa kullanırım modunda. Kilo almada tabii metabolizmanın bir rolü var. Ayrıca genetik faktörler var. Metabolizma kısmına şöyle diyebilirim. Mesela normal kilolu insanlarda harcanan enerji, kilo başına harcanan enerji, şişman insanlardaki harcanan enerjiye göre daha yüksek. Yani ne yesem kilo almıyorum ya da su içsem yarıyor lafının arkasında aslında bir gerçeklik var. Kilo arttıkça kilo başına ve harcadığınız enerji azalıyor. Ha, kilo verince bu normale dönüyor mu? Hayır, dönmüyor. Yani siz bir kere şişmansanız metabolizmanız bu şekilde devam ediyor. Bir de genetik yönü var. İnsanlarda 300'den fazla gen tespit edilmiş. Şişmanlık geni. Yani sizin şişmanlamanızı kolaylaştıracak, şişmanlamanıza yol açacak bir mirasınız var aslında. Şimdi bu tabii bir kader mi? Yani asla zayıflayamayacak mıyız? Ha, baştan söyleyeyim, bu çok zor. Zayıflayabilirsiniz. Bakın bir sürü diyet var. Dukan diyeti, paleo diyeti, ne bileyim Akdeniz diyeti falan diyeti filan diyet. Neden bu kadar çok diyet var? Düşündünüz mü hiç? Çünkü hiçbiri doğru dürüst işe yaramıyor arkadaşlar. Evet, işe yaramıyor derken hani abartmayayım, kısa süreli olarak işe yarıyor. Yani bu diyetleri yaparak 5 kilo, 10 kilo, 15-20 kilo verenler bile var. Ancak şöyle bir gerçek de var. Bunu hepiniz gözlemlediniz. O kilolar size misliyle geri dönüyor. Yapılan araştırmalarda bir sene içinde eski kiloya ya da daha üzerine dönme oranı neredeyse %70. Eğer 5 sene beklerseniz bu oran %90. Yani şişman kalmaya mahkumsunuz. Sadece ve sadece yapabileceğiniz tek şey var. Hayat tarzınızı değiştirmek. Bakın, kilo almak neden bu kadar kolay size bir açıklayayım. Diyelim ki günde 100 kalori kadar fazla enerji, kalori aldınız. Nedir 100 kalori? Bir dilim ekmek, 1,5 dilim ekmek, 5 tane kesme şeker, ne bileyim bir elma. Şimdi günlük olarak çok fazla görünmeyebilir ama bunu bir sene içinde düşünürseniz bu 36 bin kalori yapıyor arkadaşlar. 36 bin kalorinin karşılığı da eğer bunu 1 kilo yağın enerjisine bölerseniz ki 7500 kalori olduğu söyleniyor. Bu da 5 kilo yapıyor. Yani bir senede günde sadece 100 gram fazla enerji, kalori alarak 5 kilo almanız mümkün. Dolayısıyla o yediğiniz bir tane çikolata, o yediğiniz ufacık bir börek, bir tane baklava, yediğiniz bir tane fazladan elma size kilo olarak toplandığı zaman kilo olarak dönecektir. Dolayısıyla bu işin çözümü yemekle olan ilişkimizi kırmaktan geçiyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar rejim yapın, kilo da verin ama geri gelecek bunlar. Hayat tarzımızı değiştirmediğimiz müddetçe. Yani yemekle olan patolojik ilişkimizi koparmamız lazım. Canımız sıkılıyor, ay bir yemek yiyeyim. Hadi götüreyim bir baklava. Kocamla kavga ettim, ye bir tane çikolata. Yani bu duygusal açlığımızı aslında yemekle de yiyerek kapatmaya çalışıyoruz. Bunu kırmak gerekiyor. Bir kere de rejime başladınız, bu hayat boyu sürecek. Bunu kabul etmek zorundayız. Yoksa inersiniz bir kiloya çıkarsınız, aynı kiloya geri gelirsiniz. Bakın ben çok böyle zayıf bir insan sayılmam. 80 kilo ile 120 kilo arasında sürekli olarak hayatım geçiyor. Yani çünkü bu söylediğim de çok kolay değil. Yani hayat tarzını değiştirmek, hayat boyu bir daha poğaça yememek demek. Anlatabiliyor muyum? Her gün ne bileyim işte haftada 2 kere, 3 kere mutlaka spor yapmak gerek demek. Bütün bunlar evet çok zor ama başka çaresi de yok gibi görünüyor. Aksi takdirde işte rejim anlatan doktorları, diyetisyenleri, işte bir takım ilaç firmalarını zengin etmekten başka bir şeye yaramayacaktır yaptıkları. Şimdi bariyatrik cerrahi var, ilaçlar var. Ama dikkat ettiyseniz bu insanlarda da bir süre sonra aynı kilolara geri gelme durumu var.
Şimdi bu yeni çıkan ilaçlar haftada bir yapıyorsunuz. Evet, iştahınızı kesiyor. Kilonun %20'sine kadar verdirdiğini iddia ediyorlar veya verdiriyorlar da gerçekten. Ancak problem ilacı bıraktığınızda başlıyor. Çünkü ilacı bırakanların da büyük bir kısmı çok kısa bir sürede eski kilolarına ne yazık ki geri dönüyorlar. Aynı şekilde bariyatrik cerrahi, şişmanlık cerrahisi. Görmüşsünüzdür etrafınızda ameliyat oluyor, 30 kilo veriyor. 3 sene sonra görüyorsunuz gene aynı şişmanlıkta, şişmanlığa geri dönmüş. Çünkü yağ hücreleri beyne sürekli olarak açım sinyali gönderiyor. Bu hani genetik olan bir şey. Sürekli olarak açım sinyali gönderdiği için sürekli olarak yeme ihtiyacı hissediyorsunuz. Ve bu sefer mideniz küçüldüğü için daha fazla enerji veren şekerli şeylere yöneliyorsunuz. Sonuçta da mide dediğimiz şey de bir genişleyebilen bir şey. Bir süre sonra eski boyutuna geliyor. Yani demem o ki zayıflamak istiyorsanız sadece diyet, ilaç, ameliyat, ne bileyim bunlar tek başına yeterli değil. O kafamızın içindeki ben zayıflayamam sesini susturmamız gerekiyor. Yani davranış terapisi diye bir tedavi var. Psikolojik bir tedavi. Evet, bunun tamam, yardımı var. Ama bunu kendimiz de yapabiliyoruz. Ama çok zor. Yani kilo verme işi, etrafımızdaki şişman insanlara baktığımız zaman sanki iradesiz, hani kendinin farkında olmayan insanlar gibi görüyoruz ama bu iş sadece irade meselesi değil. Bütün vücudumuz, bütün biyoloji bize karşı savaşıyor. Yani arkadaşlar bu iş bir işe yarasın istiyorsanız en baştan bu işin hayat boyu süreceğini kabul etmeniz gerekiyor. Hayat stilinizi değiştirmeniz gerekiyor. O bildiğimiz zararlı şeyleri hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Bir kere şekeri hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Hiçbir şekilde tatlı ve şeker yememek zorundasınız. Onun yanında paketli yiyecekler, bunları da hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Bir kere bu kesin. Meyve konusu da o kadar masum değil. Meyveler de eskisi gibi değil yani. Anlatabiliyor muyum? Nerede o bizim çocukluğumuzda, tabii tarih öncesi zamandan bahsediyorum. Elmalar ve şimdiki o Pamuk Prenses'in cadısının taşıdığı gibi kıpkırmızı elmalar.
Ye beni diyor adeta. Anlatabiliyor muyum? Bu da içinde çok daha fazla şeker, çok daha fazla fruktoz olduğunu gösteriyor aslında bize. Hele meyve suyu, taze sıkılmış meyve suyu. Bakın, çok sağlıklı olarak geçiyor ama onun içindeki fruktoz miktarı gerçekten kilo bombası gibi. Yani o kahvaltıdaki meyve sularını bir kere kaldırın. Kesinlikle meyve suyu diye bir şey hayatınızda olmayacak. Şekerli içecek olmayacak. Tatlı olmayacak. Tamam, canınız çok istedi. Ayda birazcık baklava yediniz. Ne bileyim sütlaç yediniz. Aşure yediniz. Ama bunu tartıyla olan ilişkinizi nasıl diyeyim çok canlı tutmanız lazım. Bir süre sonra insanın morali bozuluyor gerçekten. Yani rejim yapıyorsunuz, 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 kilo veriyorsunuz. Hadi bir gün kaçtı, hop ertesi gün kilo geri gelmiş. Ondan sonra gün insanın içinden tartılmak gelmiyor gerçekten. Ama yolu yok. Bunu yapmak zorundasınız. Eğer gerçekten bu iş bir işe yarasın istiyorsanız. Yani bu göbek mevzusu, şişmanlık, çocuk mevzuları işte kolay değil. Kabul ediyorum. Kendim de yaşıyorum sonuçta. Ama çaresi bu arkadaşlar. Bunu nasıl yaparsınız? Yapamazsınız. Kolay gelsin size. Brokoli tanrıları size yardım etsin.